Expert Para kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün piyasa gerçekten çok heyecanlıydı. Özellikle derbi maçı izler gibi ben de sürekli sabahtan beri ekranın karşısındaydım. Ve sürekli sizlere tweetlerimden de arkadaşlar moral vermeye çalıştım. Bugün akşam da normalde videomuz gelmeyecekti fakat bir video çekelim dedim. Piyasaların durumunu bir analiz edelim. Hepinize iyi seyirler dilerim arkadaşlar. Bitcoin'i hemen açtığımız zaman bugün gerçekten Bitcoin'de çok sert hareket geldi. 30.000 doların altına kırılım işlemi gerçekleşti. Ve baktığımız zaman arkadaşlar iki tane 4'er saatlik mumu 30.780 dolardaki desteğimizin altında kapattı Bitcoin. Ve en son mumdan sonra artık tekrardan yeni bir 4 saatlik mum oluştu. Ve bu mumda da geri kendisini 30.780 dolar desteğinin üzerine atmış şekilde görünüyor şu anda Bitcoin. Arkadaşlar özellikle de dünkü videomuzda demiştim ki Bitcoin'de 30.000 doların altına kurumsal yatırımcılar düşmesini istemiyorlar. Çünkü şu 28.180 dolardaki desteği kırması durumunda insanların panikleyeceğini biliyorlar. Özellikle Bitcoin 42.000 dolar seviyelerine geçmişken ve all time high zirvesini yenilemişken, yani tüm zamanların en yüksek seviyesi zirvesini yenilemişken bundan sonrasında ise artık 30.000 doların altında tutmak istemiyorlar Bitcoin'i. Gerekirse kendileri alım yapıyorlar ve fiyatı tekrardan yukarı taşıyabiliyorlar ellerindeki nakit para sayesinde. Şu anda Bitcoin'de 30.780, yani bu destekte bayağı bir mücadele ediyor. 30.780 dolar desteğinde 33.802 direncine fazla kendisini atamıyor. Fakat şu anda 30.780 dolar desteğini kırması durumunda 28.180 dolarda bir sonraki desteğimizin daha sağlam olduğunu sizlere söylemiştim Bitcoin'de. Ve bugün aslında normalde bu Bitcoin'in sert düşüşünde Bitcoin bildiğiniz gibi 29.300 dolar seviyelerine kadar geriledi bugün. Ve bu düşüşte Ethereum gibi sağlam altcoin'ler gerçekten çok güzel tutundular. Ethereum'a baktığımız zaman ise onda da bir aşağı yönlü hareket gelmişti ilk 4 saatlik mumda. Şurada özellikle baktığınızda Bitcoin'in 4 saatlik mumunda Ethereum'da da aşağı yönlü bir hareket görüyoruz. Fakat ikinci 4 saatlik mumda Ethereum kendisini desteğinin üzerine attı. Yani ikinci 4 saatlik mumu desteğin altında kapatmadı. Bitcoin desteğin altında kapatmasına rağmen Ethereum kendisini yükseklere attı arkadaşlar. Şu anda Ethereum'da da direnç noktası 1424 dolar, destek noktası 1258 dolar. Şimdi hemen piyasanın genel analizini de bakalım arkadaşlar hızlıca ve sizlere çok önemli bir şey göstereceğim daha sonrasında. Önceki altcoin boğasında yaşanan bir hareketi göstermek istiyorum sizlere bugün. Ve baktığımız zaman Bitcoin'de %3.75'lik bir düşüş görüyoruz. Fakat Ethereum'da %0.78'lik bir düşüş görüyoruz.
Bu da aslında Ethereum en büyük altcoin olduğu için Ethereum'un hareketleri bize altcoin hareketleri hakkında kopya veriyor bir nevi. Yani Ethereum'a baz alıyorum. Ben mesela altcoin'lerin diğerlerini baz almam grafik analizi yaparken. Ethereum en büyük altcoin olduğundan dolayı Ethereum'un hareketini diğer altcoin'ler genelde takip ederler zaten. Yani Bitcoin ve altcoin'ler diye geçtiği zaman Bitcoin ve Ethereum savaşı resmen ortaya çıkar arkadaşlar. Çünkü Ethereum tüm altcoin'leri temsil ediyor. Bildiğiniz gibi piyasadaki en büyük ikinci altcoin şu anda Ethereum. Hatta bugün dikkatimi çeken bir şey, Ethereum 4000 dolar 5000 dolar seviyelerine ilerlerse ve Bitcoin bu seviyelerde kalırsa Ethereum birincilik koltuğunu ele geçirmiş oluyor. Bitcoin'den devralmış oluyor. Fakat bu şu anda planlarda olan bir şey gibi görünmüyor. Çünkü kurumsal yatırımcılar Bitcoin'i çok ciddi miktarda ayakta tutuyorlar arkadaşlar. Hemen altcoin market cap'e baktığımız zaman 330 milyar dolarda olduğumuzu görüyoruz. Bugünkü gerilemede 305 milyar dolara kadar altcoin market cap'inde çok ciddi bir düşüş geldi. Fakat geri kendisini 26 milyar dolarda yukarı atarak, bildiğiniz gibi altcoin market cap'inde demiştim ki 475 milyar dolar önceki altcoin boğasındaki altcoin market cap zirvesi demiştim. Ve şu anda da arkadaşlar o market cap zirvesine yaklaşmamız gerekiyor artık bundan sonrasında. Hemen dominansa hızlıca inceleyelim. %63.38'de Bitcoin'in dominansı ve dominansta da demiştim ki %62.25 desteğini kırdığımız anda artık Bitcoin ve altcoin'lerin ayrışmasını bekliyorum demiştim. Ve dünkü özellikle fiyat hareketlerinde şu %62.57 dominansına geldiğimizde Ethereum'un yükselişteyken Bitcoin'in düşüşte olduğunu görmüştük. Ve bu da bize analizsel veri olarak neyi vermişti? Yani %62 dominans demek ki Bitcoin ve altcoin'lerin ayrışacağı nokta olabilir. Coin Market Cap'i açıyorum arkadaşlar. Hemen piyasalara da bakalım hızlıca bir. 913 milyar dolarda market cap'imiz var. 24 saatte en yüksek artış yapan coin'lere baktığımızda Fantom Coin birinci sırada, Alpha ikinci sırada, Uniswap üçüncü sırada arkadaşlar. 7 günlük en yüksek artış yapan coin'lere baktığımızda da Fantom yine birinci sırada, Alpha Finance ikinci sırada, Uniswap üçüncü sırada görünüyor. Bugün ayrıca SXP Coin'de de çok güzel bir hareket geldi. SXP'de de birçok arkadaşımızın yatırımlarının olduğunu biliyorum. Çünkü sürekli bana videolarda SXP ne olur, satalım mı şeklinde yorumlar geliyordu. Ben de ısrarla SXP düştükçe ben tekrardan ekleme yaptığımı söylüyordum sizlere. Ve şu anda SXP 9.25 Türk Lirası seviyelerine geldi. Dolar olarak baktığımızda da 1.25 dolar seviyesinde şu anda. Ayrıca bugünkü bu sert düşüşte benim en çok dikkatimi çeken konulardan birisi Aave gibi DeFi coinlerin çok sağlam durmasıydı. Özellikle Aave gibi, Compound gibi coinler neredeyse bu Bitcoin düşüşünden hiç sarsılmadılar.
Yani fiyatları çok az bir seviyede aşağı geldi fakat hemen geri kendilerini toparladılar. Bu diğer DeFi altcoin'lerinde de genelde oldu. Uniswap gibi DeFi altcoin'lerinde de gördüm. Fakat Aave ve Compound'u özellikle takip ettim bu Bitcoin düşüşünde ve çok ciddi tutundular. Yani hiç aşağı doğru kımıldamadılar bir nevi. Hatta şuradan da hemen bugünlük grafiğimize baktığımız zaman Aave'de bugünkü fiyata baktığımızda 280 dolardan 258 dolara bir gerileme geldiğini görüyoruz. Yani 20 dolarlık bir düşüş ve akabinde hemen kapattığını görüyoruz bu farkı tekrardan. Arkadaşlar bir de sizlere bugün analiz yaparken dikkatimi çeken bir şey göstermek istiyorum. IOTA arkadaşlar bildiğiniz gibi önceki altcoin boğasını gören bir altcoin'di ve diğer altcoin'lerde de bu hareketleri gördüm. Fakat IOTA üzerinden anlatmak istedim sizlere. Normalde Ethereum'a da baktığınızda, Cardano'ya da baktığınızda hepsinde bu aynı fiyat hareketini göreceksiniz. Hemen sizlerle şimdi açıyorum arkadaşlar grafiğimi ve tüm zamanların grafiğini açıyorum. Bildiğiniz gibi arkadaşlar 2018 yılının ocağında yaşadığımız zirve fiyat hareketi bu kısım arkadaşlar. Şimdi hemen bakıyoruz. IOTA'nın fiyatı arkadaşlar 0.56 dolarda olduğunu görüyoruz. Daha sonrasında yine bugünkü yaşadığımız gibi düzeltmelerin ara ara geldiğini görüyoruz. Bu silkeleme hareketleri dediğimiz hareketlerin geldiğini görüyoruz. 0.641 dolardan IOTA birinci silkeleme hareketinde 0.189 dolara kadar bir düşüş gerçekleştiriyor. Daha sonrasında tekrardan yükseliyor fiyat ve 0.93 dolara geliyor. Daha sonrasında tekrardan bir silkeleme hareketi geliyor. 0.46 dolara düşüyor. Tekrardan yükseliyor, tekrardan düşüyor. Aynı şimdiki yaşadığımız hareketler gibi, yani altcoin'lerde hani şimdi bir yükseliyoruz, bir düşüyoruz, bir yükseliyoruz, bir düşüyoruz. Aynı şekilde arkadaşlar gördüğünüz gibi bir önceki boğa sezonunda da aynı hareketlerin geldiğini görüyoruz. Fakat en son silkelemesinde 0.370 dolara düşüyor. Daha sonrasında 0.926 dolara çıkıyor. Şimdi burada bir yatırımcının yapacağı hareketi ben sizlere hemen analiz edeyim. Burada arkadaşlar 0.934'e Ağustos'un 18'inde çıktığını görüyoruz. Burada bazı altcoin yatırımcıları özellikle ısrarla daha da yükselecek diye beklediklerini düşünüyorum. Daha sonrasında fiyat 0.934'ten 0.467 dolara geliyor ve yatırımcılar bu sefer diyorlar ki ya keşke satsaydım, düştü fiyat ama tekrar aynı fiyata gelirse kesinlikle satarım şeklinde düşünen yatırımcılar var. Daha sonrasında fiyat 0.359 dolara geldiğinde bu pişmanlık seviyesi biraz daha artıyor. Çünkü kârdayken fiyatı 3'te 2 oranında zarar ettiriyor arkadaşlar ve 0.359 dolara geliyor. Ve fiyat ne yapıyor? Bu sefer fiyat yükseliyor ve 0.898 dolara geliyor. Gördüğünüz gibi bir önceki fiyat zirvesiyle aynı fiyata geliyor. Ve burada çoğu yatırımcının yapacağı hareket söylüyorum sizlere. Çoğu tekrardan fiyat düşünce alırım diye, yani o 0.30 dolara fiyatın düşeceğini düşündüklerinden dolayı bu ikinci tepede birçok yatırımcının çıktığını düşünüyorum. Yani birçok yatırımcı eminim şimdi de olsa çıkar arkadaşlar. Çünkü bu silkeleme hareketlerine herkes sabredemez, herkes dayanamaz.
Bugün sizlere atmış olduğum tweette de özellikle bunu söyledim. Yani bu piyasada çelik gibi sabrınız olması lazım. İradeniz ve disiplininiz çok sağlam olması lazım. Yani piyasanın hareketleri o kadar psikolojiyi test ediyor ki gerçekten insanların psikolojisinin çok sağlam olması gerekiyor. Panik durumu insanları hata yapmaya sürüklüyor. Ve burada da devam ediyorum şimdi anlatmaya. İkinci tepe noktasında çoğu yatırımcı çıkmıştır arkadaşlar. Yani çıkardı, şimdi de olsa çıkardı. Ve daha sonrasında gelen fiyat hareketine bakmanızı istiyorum. Bu 0.989'dan sonra fiyat 0.731 dolara düşüyor. Ve burada çoğu yatırımcı artık iyi ki çıkmışım şeklinde, daha da düşünce daha da dipten alırım şeklinde bekleyen birçok yatırımcı olduğunu düşünüyorum. Yani 0.926'dan çıktı. 0.785'ten hala almıyor. Daha da düşerse 0.359 gibi seviyelere düşerse o zaman girerim şeklinde bekliyor. Ve daha sonrasındaki fiyat hareketine bakıyoruz arkadaşlar. 1.39 dolara sıçrıyor fiyat. Daha sonrasında da arkadaşlar gelen fiyat 4.73 dolar. Yani insanlar bekliyor, bekliyor ve neredeyse artık son aşamada vazgeçiyorlar arkadaşlar. Bunu da bugün sizlere özellikle göstermek istedim. Bunu dikkatimi çekti bu. Çünkü bu silkeleme hareketleri o zaman da geliyordu gördüğünüz gibi. Yani şu fiyatlarda 0.641'den 0.215'e, daha sonrasında 0.975'ten 0.370'e, daha sonra tekrardan 0.926'ya. Burada zaten çoğu kişi artık sabrı tükeniyor. Çünkü stres ve panik devreye giriyor. Burada tekrardan bir düşüş hareketi geliyor. Fakat daha sonrasındaki sert sıçrayışa artık çoğu kişinin katılamadığını düşünüyorum. Çünkü fiyat 4.73'e çıkıyor ve şunu da düşünen birçok yatırımcı var. Zirve fiyata geldiği zaman artık diyor ki 4.73 dolara geldi. Tamam, zararın neresinden dönersem kârdır, ben buradan alayım. Buradan çünkü 10 dolara gider artık şeklinde alan birçok yatırımcı da şu ikinci silkeleme hareketinde 3.61 dolara düşüşte zararına satarak çıkıyor. Bazıları da çıkmıyor, ısrarla yükselişi bekliyor. Tekrar yükseliyor 5 dolara ve sonrasındaki düşüşte artık 1.52 dolarlara kadar, hatta daha sonrasında 0.982 dolara kadar fiyatın düştüğünü görüyoruz arkadaşlar. Özellikle sizlere sabredin dememin sebebi bu hareket. Bu grafiğin de gayet güzel şekilde anlattığını düşünüyorum bunu. Ben sizlere sürekli moral vermek istiyorum. Sabredin demek istiyorum. Çünkü emin olun arkadaşlar, satan kişiler pişman olacaklar. Bu sert yükselişte coin'e girmek her baba yiğidin harcı değildir. Yani tutup da arkadaşlar 0.90'dan coin'inizi satıp daha sonrasında şu arada 3,5 dolardan girmek herkes kendine yediremez. Der ki tekrar düşer tekrar girerim şeklinde düşünür. Ama dediğim gibi fiyat zirvesini bu sefer kaçırmış olur çoğu kişi. Yani şu andaki %5 karlar, %10 karlar. Tamam, siz şimdi diyorsunuz ki ya keşke satıp çıksaydım, %10, %20 kardaydım şurada bir hafta öncesinde. Tamam, satıp çıksaydın. Eğer bugün fiyat 5x yapsaydı, yani %500 artmış olsaydı, O zaman bu cümleyi kurabilecek miydin? Bunu kesinlikle kendisine sormasını istiyorum her yatırımcının. Bu cümleyi eğer kurabilirdim ben yine iyi ki çıkmışım diyorsa bir insan, o zaman o insana sözüm yok. O zaman o insan keşke bir hafta önce %20 karla çıksaydı. Ama eğer bugün %500 bir artış gelseydi ben çok pişman olurdum. Bu kadar süredir bekledim, son aşamayı bekleyemediğime çok pişman olurdum şeklinde düşünen insanlar varsa o zaman geçtiğimiz haftaki o %10'luk artışta neden çıkmadım diye üzülmesin arkadaşlar. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olursanız, videolarımızı beğenirseniz ve yorum yazarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Yarın inşallah Binance eğitim videosu en sonunda gelsin artık. Çünkü bekleyen birçok arkadaşımız var. Piyasada bu şekilde gittiği süreçte ben de şimdi piyasaları takip ettiğim için odaklanamayacağımı biliyorum videoya. Bundan dolayı sizlere piyasa bir genel analizi yapmak istedim bugün arkadaşlar. Yarınki videomuzda görüşmek üzere. Hepinize sevgilerimle, saygılarımla, sağlıkla kalın. Hoşça kalın.